Evet arkadaşlar, bu sorumuzda bu verilen ifade x değişkenine bağlı olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem olduğuna göre, şimdi derecesi iki olduğuna göre hemen bakıyorsunuz x'in derecesi dört olmuş. Bu terimin olmaması lazım. Olmaması için o zaman bunun sıfır olması gerekir. iki m eksi altının sıfır olması için m'nin alacağı değer üç olması gerekir. Devam ediyoruz. Derecesinin iki olduğunu söyledik. O zaman buradaki ifadenin de ne olması gerekiyor? İkinci derece olduğu için n eksi ikinin iki olması gerekecek. N'nin değeri de buradan dört olarak bulunur. Diğerlerinde bir sıkıntı yok. Buna göre m artı n toplamı, bunların hepsini toplarsak yedi. Cevap C şıkkı olur. Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuzda ikinci derece bir ifade var. Bunun kökleri x bir ve x iki. x bir kökü daha fazla olduğuna göre bu işlemin sonucu nedir? Şimdi burada kökleri altı x kare artı yedi x eksi üç. Bunun çarpanlarına ayrılma durumuna bakalım. altı x kare üç x iki x olarak çarpanlarına ayırırsak, bunu da üçe bir olarak çarpanlarına ayırdığımız zaman çapraz toplamları yedi olması gerekecek. O zaman şurasını üç yazayım. Çapraz çarpım dokuz x gelsin. O zaman eksi iki x olması için de buradan da eksi bir yazarız. Eksi bir çarpı üç eksi üç yapar. Çapraz toplamları yaparsam dokuz eksi iki x yedi x yapar. O zaman ortadaki terimi verdiği için çarpanlarına ayırmış oluruz. üç x eksi bir, iki x artı üç çarpanlarına ayrılır. Buradan x'in değeri, birinci değeri bir bölü üç olur. X'in ikinci değeri de eksi üç bölü iki olur. x bir değeri daha fazlaydı. O zaman üç x bir dediğimiz bir yapar. Eksi iki x iki dediğimizde üç yapar. Toplarsak dört yapar. Cevap B şıkkı. Evet arkadaşlar, burada P ifadesi sıfırdan farklı olmak üzere sıfırdan farklı olmak üzere ikinci derece bir ifade olması için P'nin sıfırdan farklı olması lazım. Onu belirtmek için yazmış bunu. Bu denklemin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi denklemimiz px kare artı bir eksi p x eksi bir eşittir sıfır şeklinde. Burada çarpanlarına ayırırsak şöyle bire bir, bu px çarpı p Px çarpı P, Px çarpı X. Bir daha P olursa olmaz. Şimdi bunun çapraz çarpımları ortaya vermesi lazım. Eksi Px artı X demiş. Ortayı verdi. Toplam artı X ile eksi Px toplandığım zaman ortayı veriyor bize. O zaman Px artı bir x eksi bir çarpanlarından oluşuyor. Köklerden bir tanesi bir, diğer kök de eksi bir bölü p olduğuna göre cevapta eksi bir bölü p var. Cevap C şıkkı. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda ikinci derece denklem ifadesi var. Birbirinden farklı iki reel kökü olduğuna göre iki tane kökün olabilmesi kime bağlıdır? Diskriminanta bağlıdır. Diskriminant pozitifse iki tane reel köke sahiptir. O zaman buradaki ifademizin delta'nın sıfırdan büyük olması gerekiyor. Delta dediğimiz ifade b kare eksi dört a c ile bulunuyor. Bunun sıfırdan büyük olması lazım. B'nin karesi on altı eksi dört çarpı a'nın değeri iki, c'nin değeri dokuz eksi m. Bu ifadenin pozitif olması lazım. Buradan on altı büyüktür sekiz, dokuz eksi m yazıyoruz. sekizi sadeleştirirsek iki büyüktür dokuz eksi m yapıyoruz. M büyüktür yedi yapıyoruz. Cevap C şıkkı bulunmuş oluyor. Bu denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bunun çözüm kümesini bulalım. Önce diskriminantını bulmamız lazım. Delta eşittir b kare eksi dört a c. Diskriminant değerini bulalım. B'nin karesi altmış dört eksi dört çarpı A'nın değeri bir, C'nin değeri iki. Buradan altmış dörtten sekiz çıktığı zaman altmış dörtten sekiz çıktığı zaman on dörtten sekiz çıktı altı, elli altı, kök içinde elli altı. Köklerini bulalım. x bir ve x iki kökleri eksi b eksi artı kök delta bölü iki a ile hesaplanır. Eksi b dediğimiz sekiz olur. Eksi artı kök elli altı kök elli altı kök elli altı dört çarpı on dörttür. O zaman iki kök on dört yazarız. iki kök on dört bölü iki a. A'nın değeri de bir olduğuna göre bölü iki. iki ile bölme işlemini de yaparsak dört eksi artı kök on dört şeklinde ifademiz olur. O zaman kökler dört artı kök on dört, dört eksi kök on dört, cevap D şıkkı olur.
Evet arkadaşlar, burada denklemin gerçel kökleri olmadığına göre kök yoksa diskriminant da negatiftir. Diskriminantın negatif olması anlamına gelir. Diskriminant değeri b kare eksi dört a c, bunun negatif olması gerekiyor. B'nin karesi on altı eksi dört çarpı a'nın değeri bir, c'nin değeri k eksi üç negatiftir. Buradan on altı küçüktür dört tane k eksi üç olacak. dörtler sadeleşir, dört kaldı. dört küçüktür k eksi üç olacak. Burası yedi küçüktür k olacaktır. En küçük tam sayı değeri yediden k yediden fazla olduğuna göre en küçük değeri sekiz, cevap Edirne olur. Sorumuzda denklemin bir kökü eksi üç olduğunu söylüyor. Eksi üç denklemin kökü ise denklemi sağlaması lazım. X'in yerine eksi üç yazdığımız zaman ne olur? dokuz eksi sekiz eksi a eksi üç yazdığımız zaman o zaman burası artı olacak. Artı üç eksi iki a eksi üç eşittir sıfır. Buradan dokuz sekiz çarpı üç yirmi dört yapar, eksi üç a eksi iki a eksi üç eşittir sıfır olur. Buradan eksi beş a eşittir öbür tarafına gönderirsek artı beş a'dır. yirmi dört dokuz da burada var otuz üç. üç çıktığı zaman da otuz. A'nın değeri ne olacaktır? altı olacaktır. A'nın değeri altı ise denklemimiz x kare eksi altı yazarsak a'nın yerine iki x, a'nın yerine altı yazarsak altı kere iki on iki eksi on beş eşittir sıfır olur. O zaman bunun çarpanlarına ayırabiliriz. beş çarpı üç olarak ayırıyorum. X çarpı x eksi iki x'i vermesi için buradan eksi beş artı üç şeklinde yazıyorum. Çarpaz eksi beş x artı üç x'ten ne olur? Eksi iki x olur. O zaman diğer kökü x eksi beş x artı üç çarpanına sahip olduğundan eksi üç kökü var. Diğeri de beş kökü var. O zaman cevap A şıkkı olur. Evet sevgili arkadaşlar, bu sorumuzda denklemin köklerinden biri hangisidir diye soruyor. Hemen köklerini bulmak için diskriminantından faydalanacağız. Delta diskriminant b kare eksi dört A C ile bulunuyor. B'nin karesi on altı eksi dört çarpı A'nın değeri bir, yirmi, C'nin değeri yirmi dokuz. Bu işlemi yaparsak on altı eksi dört kere dokuz otuz altı, elde var üç, dört kere iki sekiz, on bir. Buradan da eksi yüz geldi. Demek ki reel kökü yok. Karmaşık kökü olacaktır. Delta negatif geldiği için. O zaman bunun köklerini bulursak x bir ve x iki eksi b eksi artı kök delta bölü iki a'dan eksi b dediğimiz dört eksi artı kök içinde eksi yüz bölü iki a. Buradan da Karmaşık kök gelecek. dört eksi artı on i yüzün karekökünün dışında on olur. Kök içinde eksi bir, o da i olur. Bölü iki. ikiye böldüğümüz zaman iki eksi artı beş i kökleri elde edilir. iki eksi beş i, iki artı beş i. Cevabımıza iki eksi beş i var. Cevap B şıkkı diyoruz. Evet arkadaşlar, burada i kare eşittir eksi bir olarak belirtiliyor. Karmaşık sayılar olarak belirtiliyor. İ'nin on ikinci kuvveti, on üçüncü kuvveti, on dördüncü kuvvetini bulalım. Burada i'nin kuvvetleri dört ile bölündüğünde kalan neyse onu değerlendireceğiz. İ'nin dört k artı m şeklinde yazıldığında bunun karşılığı i'nin m'ninci kuvvetiyle aynı olacaktır. O zaman on ikiyi nasıl yazacağız? dört çarpı üç, on iki sayısı dört çarpı üç artı sıfır olduğuna göre o zaman i'nin on ikinci kuvveti ile i'nin sıfırıncı kuvveti arasında bir fark yok. Buradan bir olarak alacağız. İ'nin on üçüncü kuvveti ile i'nin dörde böldüğümüzde kalan nedir? bir olduğu için i'nin kendisini alacağız. Ve i'nin on dördüncü kuvvetiyle de i'nin dörde böldüğümüz zaman iki kaldığı için i'nin karesini alacağız. İ'nin karesi de eksi bir. Bu değerleri dikkate alacağız. Yerine yazacağız. on ikinci i'nin on ikinci kuvvetinde bir yazıyorum. bir bölü bir. İ'nin on üçüncü kuvvetinde i yazıyorum. bir bölü i. Ve on dördüncü kuvvetinde eksi bir yazıyorum. bir bölü eksi bir. Burası bir yapar. Burası eksi bir yapar. Birbirlerini götürdü. O zaman eksi bir bölü i ifadesi kaldı. Bunu da eksi i ile çarparsam pay ve paydayı, o zaman ne olacaktır? Artı i olacaktır. Eksi bir ile eksi i çarparsam artı i olacaktır. Eksi i'nin karesi de bir olduğuna göre bunun sonucu artı i, yani A şıkkı bulunacaktır. Evet arkadaşlar, i'nin karesi yine eksi bir olmak üzere bir artı i'nin dokuzuncu kuvveti, bir eksi i'nin sekizinci kuvveti. Şimdi bu ifadeyi düzenleyelim. bir artı i'nin sekizinci kuvveti, bir artı i ve bir eksi i'nin sekizinci kuvveti şeklinde ayırıyorum. Şu iki ifadeye dikkat ederseniz ne olur? iki kare farkı bir artı i bir eksi i çarpım durumunda bunun sekizinci kuvveti ve burada bir artı i de yan tarafında çarpı olarak yazarız. Bu iç taraf iki kare fark olduğu için bir eksi i'nin karesi olur. sekizinci kuvvet i'nin karesi eksi bir olduğuna göre buradan iki gelir. iki üzeri sekiz çarpı bir artı i.
iki üzeri sekiz de iki üzeri beş otuz iki, iki üzeri altı altmış dört, iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz, iki üzeri sekiz iki yüz elli altı olduğundan dolayı bu sayı iki yüz elli altı artı iki yüz elli altı pi i, cevap C şıkkı olur. Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuzdan bir artı i çarpı z artı i eşittir bir olarak vermiş. Bu ifade düzenleyelim. bir artı i'nin z katı eşittir. İ'yi öbür tarafa alırsak bir eksi i olur. Z karmaşık sayısı bir eksi i bölü bir artı i olarak ifade edilir. Buradan pay ve paydayı bir eksi i ile çarparsam ne olacaktır? birin bir eksi i'nin karesi, birin karesi bir. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi iki i ve ikincinin karesi i kare şeklinde. I kare de eksi bir artı biri götürür. O zaman eksi iki i kalır paydadan. Pay değeri eksi iki i. Paydaya bakalım. Bu da bir eksi i kare olduğuna göre bir eksi i karedir. İ kare eksi bir olduğuna göre o zaman eksi iki i bölü iki. İ kare eksi bir olduğuna göre artı bir gelir. iki yapar. İkiler sadeleşirse bu eksi i olarak sonuçlandırır. Yani bizim z karmaşık sayımız eksi i olarak buluyoruz. Bunun iki bin yirmi üçüncü kuvvetine bakacakmışız. iki bin yirmi üçüncü kuvveti iki bin yirmi üçüncü kuvveti buradan eksi tek kuvvet olduğu için negatif gelecektir. İ'nin iki bin yirmi üçüncü kuvveti, burada i'nin kuvvetini dörde böldüğümüzde kalana bakmamız gerekiyor. iki bin yirmi üçü dörde böldüğümüz zaman şuradaki son iki basamağa bakmak yeterlidir. Bunu yirmi artı üç olarak ayırıyorum. O zaman kalan dörde böldüğümüzde kalan üç olacaktır. Bunun yerine eksi i'nin küpü olarak yazsam aynı sonucu verecektir. İ'nin küpü de i kare çarpı i olarak düzenlendiğine göre i kare çarpı i, i'nin karesi eksi birdir. Baştaki eksi de artı yaptığına göre cevabımız artı i olacaktır. Cevap B şıkkıdır. Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuzda kökler toplamı eksi altı. Şimdi böyle bir ifadede kökler toplamı ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şöyle şeklindeki denklemde kökler toplamı eksi b bölü a'dır. Kökler çarpımı c bölü a'dır. Buna göre bu ifadenin kökler toplamı x bir artı x iki ne olur? Eksi altı olarak söylemiş. Eksi b bölü a'dan dolayı eksi k bölü bir. Bunun sonucu eksi altı. Demek oluyor ki k'nın değeri altı olur. Denklemin kökler çarpımı nedir? Kökler çarpımı da c bölü a'dır. C bölü a'ya bakıyoruz. K eksi altı bölü bir. K'nın değerini altı bulmuştuk zaten. Kökler çarpımı o zaman sıfır çıkacaktır. Cevap C şıkkı.